Ha. Ailenin cici çocuğu da geldi.
Abi, babam.
Başın sağ olsun kardeşim. Geliyorum, bekle orada. Yoruldum kardeşim. Ne oldu?
Babam nerede?
Şimdi mi?
Hı hı.
Şimdi büyük bir ihtimalle hastanenin morgunda. Soğuk, çok soğuk bir taşın üstünde çırılçıplak yatıyordur. Savcı gelecek. Talimat verecek. Ve ölüm nedenini araştırması için otopsi emrini verecek. Sen nereden geldin? Ha, neredeydin? Aç mısın? Yaman. Ana yola çıkmadan sağda arabada kokoreç yapan bir ihtiyar dayı var. Heh. Ondan bol acılı yarım. İster misin? Tamam, hadi al gel.
Getir Yaman, getir.
Yaman. Şu emirleri kimden alacağına dair orada küçük bir problem var. Onu geldiğinde konuşalım. Bol acılı olsun. Ne bakıyorsunuz lan? Tamam lan. Hey Kartal. Başın sağ olsun demeyecek misin? Benim de babamdı biliyorsun. Ama sen de haklısın. Senin acın daha büyük. Yaşça ben büyük olsam da babamız da senin anın daha fazla. E çünkü ben tabii biliyorsun 18 yıl.
18 yıl, 18 yıl, 18 yıl, 18 yıl. Daha ne kadar kakacaksın abi bunu başımıza, ha? Merak ediyorum.
Kaç kez söyledim?
Bilmem.
Kaç?
Kaç?
3, 5, 50 mi?
Bilmem.
Kaç? Yattığım her gün için bir kez söyleme hakkım varsa daha kaç kez söyleyebilirim? Hadi hesapla. 365 çarpı 18. Hadi zekanı hayran bırak. Kafanda çarpı ver. Hadi ben söyledim sana bunun cevabını. Hadi söyle. Söyle Kartal.
Sağ ol.
Efendim anne.
Oğlum, İskender dedeni kaybettik.
Ne oldu? Kuzey. Ne oldu?
İskender dedem. Ölmüş. Üzülmedim ama.
Üzülmüş gibi duruyorsun.
Bilmem. Belki de hiçbir zaman bir dedeye sahip olamadığım için üzülüyorumdur. Belki de öyledir yani. Bilmiyorum.
Al biraz su iç.
Yiğit'in söylediklerini duydum.
Ona kızamam ki. Ben sadece kendime kızıyorum.
Kendine de kızma, ona da kızma. Adım gibi eminim şimdi söylediklerine eşek gibi pişman olmuştur.
Ama haklı.
Haklı değil. Sadece yaralı. Canı yanıyor, içi acıyor. İyi bilirim bunu. Saldırabileceği de sadece sen varsın. Bu yüzden yani.
Sağ ol.
Niçin?
Her şey için.
Ben gideyim de onunla konuşayım. Belki bir iki tane de bana laf sokar, rahatlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.